Ee, girilen bir sayının Tau sayısı olup olmadığını kontrol eden kodu yazdık. Şimdi de e, denemelerimize bakacağız. Öncelikle mesela yüz yirmi dört denemek istiyorum. Buranın işaretledim. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dördün bunun bölenleri bunlardır. altı tane böleni vardır. yüz yirmi dört altı ile tam bölünemediğinden dolayı bir Tau sayısı değildir. Şimdi bin denemek istiyorum. bin sayısını biraz yükseklere gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Tau sayısı, şey, bin sayısını bölenler bunlardır. on altı böleni varmış. Da gördüğünüz gibi on altı bölen. bin sayısı on altı ile bölünemediğinden dolayı Tau sayısı değildir. Mesela yani beş bin deneyelim. Yani biraz zor. Heh, mesela beş bin sayısı gördüğünüz gibi yirmi tane böleni varmış. Burada gördüğünüz gibi hepsi gözüküyor. beş bin sayısı yirmi ile tam bölünebildiğinden, bölünebildiğinden dolayı bir Tau sayısıdır. Mesela e, mesela mesela çok yükseğe gidelim. Mesela üç milyon yapalım. Gördüğünüz gibi üç milyon. üç milyon tabii fazla bir bölen olacak. Gördüğünüz gibi bütün bölenler burada yazıyor. doksan sekiz tane böleni varmış üç milyon sayısının. Fakat bölünemediğinden dolayı Tau değil, Tau sayısı değildir. Son kez bir tane değil. Mesela kırk beş bin sekiz yüz diyelim. Buradan atıyoruz şu an. İstediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi dört tane böleni, böleni varmış. Fakat yirmi dört böleni bölünemediğinden dolayı sayısı değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.